Evet çocuklar, şimdi de gelin birlikte saat dönüşümlerine bakalım. Hepimiz bir saatin 60 dakika olduğunu biliyoruz. Bunu saatlerden görebiliriz. Peki çocuklar, o zaman 2 saat kaç dakikadır? Hadi gelin bulalım. 1 saat 60 dakika ise 2 saatte 60 ile 2'yi çarparsak bulunmaz mı? 0 ile 2'yi çarpıyorum 0. 2 ile 6'yı çarpıyorum 12. Çocuklar gördünüz mü? 2 saat 120 dakikadır. Çocuklar, peki bize ya tam tersi sorulsaydı? Yani 65 dakikanın kaç saat kaç dakika olduğu sorulsaydı? Hemen şöyle bulabilirdik. Ben 1 saatin 60 dakika olduğunu biliyorum. O zaman 65'ten 60 çıkarırsam 5 kaldığını görüyorum. Bu kalan 5 benim dakikamdır. Peki 65'in içinde kaç tane 60 var? Bir tane. O zaman şöyle diyebilir miyim? 65 dakika 1 saat 5 dakikadır. Peki gelelim diğer soruya. 75 dakika hemen şöyle yapıyorum. 75'ten 1 saati çıkartıyorum. 5'ten 0 çıktı 5, 7'den 6 çıktı 1. Gördünüz mü? Bu da 1 saat 15 dakika.